Bilinçaltı, insanın farkında olmadan bilincin dışında çalışarak duyu organları ile algılanan her türden bilgiyi anlık olarak kayıt eden ve bilincin kullanımına sunan bir parçasıdır. Bu bölümde kayıt edilen bilgiler yararlı ya da zararlı olabilir. Nitelik olarak tespiti bilinçaltı yapamaz. Bu bilgilerin nasıl kullanılacağı ise bilincin kontrolündedir. Yanlış inançlar ve düşünceler bu yüzden bilinci olumsuz etkileyerek insanın farklı sorunlar yaşamasına neden olur. Bilinçaltı temizliği düşünüldüğü şekilde var olan bilgileri bir depolama cihazından veri siler gibi temizlemek değildir. Aksine bilinçaltı tarafından depolanan, yanlış kabul edilen inanç ve düşüncelerin tam tersi düşünceler ile değiştirilmesidir. Yaşantılarınızı belirleyin. Bu işlemi gerçekleştirirken sizi etkileyen bu olaylar için neler hissettiğinize odaklanın. Böylece kötü ve iyi etki bırakan olayları belirleyerek kötü olanları değiştirmeye başlayabilirsiniz. Yaşadığınız ve yüzleşmekten korktuğunuz kötü deneyimleriniz olabilir. Ancak bu kötü deneyimler ile yüzleşerek onları yok etmediğiniz takdirde yaşamınızın geri kalanı da olumsuz etkilenebilir. Bilinçaltı temizliği için bilinç ve bilinç dışı arasında yer alan bölgede olmak gerekir. Bu noktaya girmek ise kendinizi sürekli bir biçimde motive etmenizi, başarabileceğinize dair beyninizi yönlendirmenizi gerektirir. Sizi rahatsız eden konuyu belirleyin ve bilincinizi bu konudaki yanlış düşünceleri değiştirmek için rahatlatın. Nefes egzersizleri, fiziksel aktiviteler, hatta çay ve kahve içip sakinleşmek bile size bu konuda yardımcı olabilir. Bilinçaltı kötü ve yanlış düşüncelerden kurtuldu. Ancak bu bölgeleri doğru şekilde doldurmanız gerekir. Aksi halde eski kötü düşünceler kolayca geri dönebilir. Bunun için ilk adımda belirlediğiniz, sizin için olumlu etkisi olan olaylar üzerinde yoğunlaşın. Güzel şeylerle bilincinizi besleyin ve aklınızdan iyi düşünceler geçirin. Tamamen bir temizlik yapma durumu söz konusu olmasa da belirttiğimiz yöntemlerle rahatlama sağlanabilir.